Evet dostlar, herkese selamlar. 27 Ekim Kocaeli At Yarışı tahminleriyle karşınızdayız. Öncelikle onu belirtelim. Geride bıraktığımız günlere ufak bir hafta sonuna bir parantez açalım. Bunları yapmayı seviyorum. Neden? Çünkü tamam biz belki pazartesi günü tahmin veremedik ya da hafta sonunda birçok şeyden bahsedemedik. Fakat işte Call to Victory'nin rahatsızlığı belliydi. Daha sonrasında Long Runner geçildi ki ben şu an sağ tarafımda farklı, farklı analiz bir yandan açık fakat bir yandan ben size de videoyu ulaştırmak istedim. O yüzden Long Runner yorumlarını dahi şu an kaçırıyorum. Biraz geriye alıp izleyeceğim. Atçılığımız için çok değişik bir hafta sonu oldu. Çok aslında hem yarış sever tarafında hem atçı tarafında çok farklı şeyler oldu. Sahalarımız bir Triple Crown'u göremedi. Call to Victory çok ciddi bir başarı imza atacakken ki son 2 haftadır çok ciddi bir duyum vardı Twitter'da özellikle. Buradan da bir dipnottur, Twitter kullanmayan dostlar için söylüyorum. Buradan mutlak işte aramalardan ya da yan tarafta işte TJK'dan izleyip görüntüleyip gelen dostlarımız da var. Bunun için Twitter'ı mesela takip etmeniz, özellikle şunu söyleyeyim. Eğer bizi şu an Ganyan bayilerinden izleyen abilerimiz, büyüklerimiz, dostlarımız varsa en azından o bayide bir tane Twitter hesabı olsun ki, örnek veriyorum yakınlarından bir tanesinin. Bir kişi Twitter kullanırsa orada camiaya yakın işte menajerler olabilir, işte antrenörler olabilir, ciddi açıklamalar yapılıyor. Ve bazen yer yer ki geçen hafta Kocaeli'de de saçma şeyler oldu. İlginç şeyler oldu, öyle söyleyeyim yani, işte at çıkacak dendi çıkmadı falan filan. Çok değişik şeydi. Şimdi bunlardan da bahsetmek istiyorum. Bir arkadaşımız özellikle hususi yorum yapıyor ve ben onu kaldırıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Arkadaşım uzatıyorsun diyor. Dostum, abim, kardeşim, her ne şekilde kabul ediyorsan. Beğenmiyorsan izlemeyebilirsin. Bu senin tercihin. Fakat biz bu işi tamamen sadece tahmin değil, biz hem atları hem jokeylerimizi işin her tarafıyla sevdiğimiz için. Yani şu an mesela saat 12 ve ben sabah saat 6'da kalkıp işime gideceğim. Ama ben bunun için size vakit ayırıyorum. Sevdiğim iş hakkında da birkaç kelam etmekte hakkım olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Sadece sıradan bir şablon verip ya işte oyun bu deyip yazmak benim çok işime gelmiyor. Detaylandırmak, detayına göre anlatmak da benim çok hoşuma gidiyor. Bu şekilde şimdi yavaş yavaş yorumlara geçelim. Madem bu şekilde de çok Sadece şablon almaya gelenler için söylüyorum bunu. Ki ben o tarafta olmayan çok dostumuzun da olduğuna inanıyorum. Çünkü bir yarışı altıyla üstüyle her şeyle konuşmamız lazım ki ne olduğu ne bittiği ortaya çıksın. İşin aslında bu biraz kırgın olduğum tarafı, öyle söyleyeyim. Çünkü ben bu işe bu kadar emek verip uzatıyorsun dersen bu benim, o zaman ben ne yapayım? Al sana buradan direkt şablonu vereyim. Hiç sen bu videoyu da izleme. Ben de bu kadar emek de vermeyeyim, anlatmayayım da o zaman. Yani iş başka tarafa gidiyor. Dediğim gibi çok tahminci arkadaşımız, kardeşimiz. Beğenmiyor olabilirsiniz. Takip edip etmemek de sizin elinizde. Bu işin ayrı boyutu. Tabii ki takip ederseniz, bizi paylaşırsanız diğer dostlarla çok seviniriz. İşin ayrı boyutu. Ama ben de böyle ufak bir sistem dolu bir mesaj gibi oldu ama böyle yani işin açığı bu. Neyse. Üçüncü koşu ile başlayacak yarın Kocaeli'de altılı ganyan. Tek bir altılı ganyan var. 7 Arap atının katılacağı kısa vade 7 mücadeleyle 3 yaşlı Arapların 1400 kum mücadelesiyle başlayacak. Şimdi ben öncelikle ısrarla İstanbul'a gidip sonrasında tekrar Kocaeli'ye dönen 4 numaralı Aşkartay'la başlamak istiyorum. Şimdi şöyle baktığımızda at Kocaeli'de ilk kazandı. İstanbul'a gitti. Çim pistte 4. kaldı. Sonrasında sentetikte devam etti. Evet, sentetikte kazandı. Sonra sentetikte 3. 9. Sonra Kocaeli'ye tekrar döndü. Tekrar Kocaeli'de kazandı. Sonra İstanbul çimi, tekrar sentetiği. Ekip dedi ki evet abi, bizim atımızın sevdiği yer Kocaeli. Ben 4 numaralı Aşkartay'ın jokey Gökhan Gökçe idaresinde ben yarın yarışı kazanmasını bekliyorum. Sevdiği pist ideal mesafesinde bayrak iner inmez ön tarafa gidecek. Rakiplerine hiç aman vermeden ikinciliğe de yatabilen bir isim ama daha ziyade ayağına seri olduğu için bu rakiplerinden daha etkili isimlerle koştuğu için ben yarın yarışı kazanmasını bekliyorum. Fakat kazanmazsa ne olur? Sonları çok güçlü gelen ana baba bir Gümbür Gümbür'ün kardeşi olan 7 numaralı Emin Adam en ciddi rakibi olur. 1 numaralı Hedefi Gör her zaman çok iyi. Yarın yine bu iki ismin hata yapması halinde devreye girebilecek ilk isim olarak değerlendirilsin. Daha sonrasında Mahmut Duran kardeşim idaresindeki 6 numaralı Sükut Bey yarışları hep iyi. Özellikle son yarışı çok ciddiydi. Ben çok beğendim son yarışını. Ben bu 4 ismin buraya yeteceğini düşünüyorum. Şayet geniş bütçeli oynayanlar, ben ilk ayaktan yatmayayım burası zor bir koşu görünüyor diyenler, 2 numaralı Oğlum Batuhan, 3 numaralı Safari ve son olarak ben son yarışında çok tatminkar olmasam da 2 birinciliği olan Kumpist'te 5 numaralı Dost Bağı'nın da bir Kaysber temsilcisi olması sebebiyle kuponlarda bulundurulabileceğini düşünüyorum. Fakat ben burada dediğim gibi yarışı biraz ikiye böldüm. Aşkartay çok sevdiği pist ve mesafesinde ben kazanmasını bekliyorum.
Geldik şimdi günün maiden mücadelesine. İki yaşlı İngilizlerin 1500 metre kumdaki mücadelesine. Şimdi yarın haklı favori olarak tahminen söylüyorum bunu AGF olarak %40'larda, %50'lerde, belki %60'larda çıkacak. Şimdi kum pist performansı olarak 3 numaralı Chairman 2-2 yaptı geliyor. Çok ciddi bir AGF almasını ben de bekliyorum. Son yarışı Overti'nin arkasında ikincilik bir türlü yetiştirememişti. O gün Overti bayrak iner inmez öne gitti ve arkasından sprintiyle yetişmeye çalıştı. Fakat istediğini alamadı o gün. Bugün bir Overti gibi bir rakibi yok. Evet, kazanması çok normal sonuç olur. Yarış 1500 metre biraz daha uzadı. Kazanması çok normal sonuç olacak. Fakat iş kazanamazsa ne olur'a dönerse işte o zaman iş hakikaten çarşı karışır. Dediğim gibi ben yine evet önde tutmak kaydıyla yarış içinde kapanması, herhangi bir aksilik yaşaması durumunda ilk devreye girecek ismin 5 numaralı Greyhound olduğunu düşünüyorum. Mahmut Turan kardeşim ilerisinde ki Bursa pistinde 1.22'leri var 1300'de. Bu da yaklaşık takribi 1.36'lara falan gelir 1500 kumda. Yani 7 saniye eklerseniz. Ben bu iki ismin 5 numaralı Greyhound ve 10 numaralı Son of Bosporus en ciddi rakip olarak görüyorum. Daha sonrasında 1 numaralı Brave Gladiator, 4 numaralı Free Children. Bu isme ayrı bir parantez açayım. Şimdi İstanbul'da iç pistte ve çalışan burada hem King is Back var hem de Free Children var. Metin Ahmet'i iki isimden bu ismi tercih ediyor. Özellikle altını çizeyim ki Metin Kocaeli pistinde çok akıllı, çok güzel biniyor. Sarraf Şahı örneğini unutmayın derim. Bu yüzden ben özellikle yarın buraya at yazanların 4 numaralı Free Children'ı es geçmemelerini öneririm. 6 numaralı King is Back de aynı şekilde idman pistinde çok iyi dereceleri var. İyi hazırlanmış, iyi geliyor. 54 kilo Muhammed Mir Bilgin. Dikkat. Daha sonrasında ben 9 numaralı Ragazamio her ne kadar çim pistte denense de biraz daha sentetiğe yakın olan bu pistte Ragazamio'nun da iş yapabileceğini düşünüyorum. Şöyle özetleyecek olursak şablonsal olarak 3 numaralı Chairman evet tabii ki kazanmaya çok yakın. AGF oranında çok haklı olacaktır. Kazanamazsa ne olur kısmında düşük bütçeli kuponlarda burayı risk edip geçip diğer yerlere çok at yazmak isteyenler ayrı. Rakip yazacaklar 5 ve 10 numaralı isim çok çok önde olmak üzere. Daha da sürprize 1 numaralı Brave Gladiator, 4 numaralı Free Children, 6 numaralı King is Back ve 9 numaralı Ragazza Mio mutlak eklesinler derim.
Geldik şart 5 mücadeleye. 5. koşu 4 ve yukarı yaşlı Arapların 1400 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 12 safkan kayıtlı Yamak 1 sınıfındaki aprantiler at binecek. Baktığımızda Yamak 1 sınıfında aprantilerin aslında burada bir iki tane sıyrılan isim var. Onları zaten söyleyeceğim. Kaan kardeşim var. Özellikle çalıştık diye söylemiyorum. Ben stilini en başından, ilk at bindiği günden beri beğendiğim kardeşlerimden biriydi. Zeka olarak buradaki arkadaşlarım biraz üzerine alınmasın. Fakat onlara göre bir tık daha iyi ki özellikle son kazandığı İzmir'de kazandığı yamak yarışını açın izleyin. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Son yarışında çok özellikle kum pistteki yarışının çok iyi olmasını da göz önüne alırsak 3 numaralı Golden King'in yarın önde 1 numaralı Uzun Bey, işte 6 numaralı Lokumoğlu, hatta Nehirinoğlu, 10 numaralı Nehirinoğlu'nun ön tarafta ciddi bir tempoya gireceğini düşünürsek sonları iyi gelen, böyle 2-3'te gidip sonları iyi gelen bir 3 numaralı Golden King'i izleyebiliriz diyorum ben. Yani yer yer ayağına serilik de yapabilen bir isim ama önde giden olduğumu arkasında bekleyebilen de bir isim. 3 numaralı Golden King yarın kazanabilir. Rakipleri noktasında 2 numaralı Canım Baban ben en ciddi rakip olarak görüyorum. Ali Can İnci yine bu apranti kardeşlerimiz arasında en çok kazanan isimlerden bir tanesi. En ciddi rakip Canım Babam. Daha sonrasında 4 numaralı Keleşan Uğur Levent kardeşimiz de start alacak. Aman dikkat diyorum. Ve sonrasında 8 numaralı Karacakurt. Şimdi Cemal Paso kardeşimiz de yeni bir kazanma ivmesine girdi. Öyle söyleyeyim. Atın son yarışına bakıyoruz. 2000 metre 2.27'de koşuyor. Bir önceki yarışına bakıyoruz. 1400 metrede kazanıyor. 52,5 kiloyla 1.37 içerisinde kazanıyor. Bugün yine aynı jokey var. Kazanırsa benim için hiç sürpriz olmayacak. <clears throat> Burada aslında bir 7 numaralı Gürgür Baba var. Fakat şimdi denklemi şuradan vereyim ben size. Yarış içerisinde 5 numaralı Ünal amcaya binen Tolgahan Keresteci Ekürü'nün aprantisi, sürekli atlarına biner. Gönül avcısından tutun da hepsine. Eğer aralarında bir kırgınlık yoksa, ki bu ekürü çok önem verir aprantilerine, onu belirteyim. Yani ben birkaç jokeyim için bile aradığımda jokeyden bahsediyorum, apranti değil. Onda dahi yok çeken bir ekipti, öyle söyleyeyim. 372 günlük ara sonunda start alacak olan Gürgür Baba'ya neden bunu deklare etmediler diye bir düşünürüm. Ben bu yüzden Gürgür Baba'yı çok tutmuyorum. Bir yarış görmesini düşünüyorum. Ama kalite kalitedir. Yazmak isteyenlere de en ufak bir itirazım olmaz.
Sıralayacak olursak 3 numaralı Golden King ben son yapmış olduğu ikinciliği kum pistte, Kocaeli pistinde yapmış olduğu ikinciliği çok ilgimi ve dikkatimi çekti. Ve Kaan kardeşimin apranti arkadaşları arasında en çok stilini beğendiğim isim olarak ben önden öneriyorum. 2 numaralı Canım Babam, 4 numaralı Keleşan ve 8 numaralı Karaca Kurt'un da en ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Geldik 6. koşuya, yani Altılı Ganyan'ın 4. ayağına. Handikap 16, 3 ve yukarı yaşlı İngilizlerin 1900 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. 7 safkan kayıtlı. 2 safkan 21 gün önce katılmış yarışlara, aynı yarışta katıldılar. Buradan ben biraz parantez açayım. O gün ön tarafı Tlos istemişti. 62,5 kiloydu. Bugün 60 kilo. Barbaros ise 50,5 kilo. Şimdi o gün biraz daha önde stilini bozabilecek isimler vardı Tlos'un ama ona rağmen giden bir isimdi. Ben şimdi burada bakıyorum, Spring Break biraz daha öne yakın gitmek isteyecektir muhtemelen. Çünkü Tlos'u kaçırmamak isteyecek. Frankenstein de önlere gidebilen bir isim ama son yarışları çok kötü. Ben burada risk alıp ön tarafta daha boş kalmasını beklediğim bir Tlos'un son yarışındaki baş farkıyla geçildiği Barbaros'u ben bugün avlayacağını düşünüyorum. Ben amasız, tereddütsüz, fakatsız ben önde boş kalacağına inandığım 2 numaralı Tlos benim bankom. Geri kalan sonuçlarda zaten çarşı karışır benim nazarımda. Çünkü geri kalan hepsi bekleyen isimler. İşte Gaddar olsun, daha sonrasında işte Ali Dev olsun, Barbaros olsun, Wellborn olsun. Hepsi geriden gelen isimler. Daha ziyade Spring Break'in önde ona yakın gideceğini göreceğiz. Kuvvetle muhtemel. Ben bundan dolayı da çok Tlos'un yarın geçilebileceğine ihtimal vermiyorum. Tabii ki tercih yine sizin. Geldik 7. koşuya. Şart 5, 4 yaşlı Arapların 2000 metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Şimdi 133 gün arayla buraya gelen bir numaralı Atlı Bey'den biraz bahsedelim. Bestekar gibi çok daha güçlü isimlerle koşmuş, start almış bir isim. Birazcık parantez aslında şurada geliyor. Uzun mesafeyi acaba yapar mıya geliyor. Neden diyecek olursanız ben şimdi tıklayayım hemen. Ben daha ziyade kısa mesafelerde koştuğunu biliyorum. Ki uzun mesafelerde de son şöyle söyleyeyim. Uzun mesafede koştuğu iki yarışı var. Kocaeli'de 1900'ün 2.14 gibi çok ciddi bir derecesi var. 1800'de Bursa'da 2.08 gibi bir derecesi var. 6. aydan beri start almıyor. Kuvvetle muhtemel bir problem geçirmiş ki Böyle bir ara verilmiş fakat ben idmanlarına özellikle baktım. Yani 9. aydan bu yana 10. ayın sonuna geldik. 2 aydır düzenli idmanlarını yaptığını gördüm. Ben ara vermesine rağmen ilk şansı 1 numaralı Atlı Bey'e veriyorum. Ve son yarışını ara vermesine rağmen kazanan, 100 gün ara sonrasında kazanan 4 numaralı Ulu Bey'in de ön tarafta istediği tempoyu kurarak bitirmeye çalışacağını düşünüyorum. Ben burada bu iki isim arasında geçmesini bekliyorum. Şayet önde 3 numaralı Harun Baba'nın Ulu Bey'i gelip bozup ciddi bir tempoya girerlerse sonları güçlü gelebilen Mehtar ve Ozan'ın oğlundan da ciddi bir sürpriz bekleyebiliriz, onu söyleyeyim. Ama ben burada yarışı 1 ve 4 olarak kısalttım. Eklemek isteyenler, yani sonları güçlü gelebilir diyorsanız 6 numaralı Mehtar ve 7 numaralı Ozan'ın oğlunu da sürprizde denemek sizin şansınız. Ben burayı 1-4 olarak kısalttım, onu söyleyeyim. Geldik günün son koşusuna, bir dişi mücadele. Handikap 14. Günün kapanışı. Şimdi bakıyoruz 14 safkan kayıtlı. Bakıyoruz şimdi 14 numaralı Kafkas Güzeli ön tarafa giden bir isim. Fatih'in Gülü zaten ciddi bir tempoda önde gidebilen bir isim. Yarışın hızlı gitmesini bekliyoruz ve 7 numaralı Elika'nın ben öncelikli burada şans verilmesi gerektiğini düşündüğüm isim. Tolga Yıldız idaresinde. Tolga için de ufak bir parantez açmak istiyorum. Özellikle bugün Bursa'da kaybettiği Sprit Joy yarışını defalarca izlese ya ben ne yapıyorum der. Bir haftadır bindiği atlar 10 boy falan startta kalıyor. Eğer yarın bu afallama üzerinde olmazsa yarış mesafesi 1500 çünkü. Önde de ciddi bir temponun olacağını düşünürsek ben 7 numaralı Elika'nın en şanslı isim olduğunu düşünüyorum. Sonrasında satış koşusu sonrası el değiştiren 2 numaralı Dos Gardenias mutlak şans verilmesi gereken isim olduğunu düşünüyorum. Bir Yonaguska temsilcisi. Yani keşke aygır kaybedilmeseydi de biz de bir Yonaguska tayına sahip olsaydık diyebileceğim bir aygır. Çünkü ben kışın kum yarışlarını çok seviyorum. Yonaguska'da ciddi bir kum aygırıydı. Kaybettik. Ben bundan dolayı 2 numaralı Dos Gardenias'ın ciddi koşabileceğini düşünüyorum. En ciddi rakip görüyorum. 5 numaralı Mistonya daha ziyade uzunları iyi olsa da hızlı giden yarışta ciddi bir söz sahibi olabilir. Sonları etkili gelebilen bir isim. Daha sonrasında 13 numaralı Relax. Henüz maiden bir isim olsa da bir El Corredor temsilcisi 51 kilo Mahmut Turan. Ben 51 kiloya Mahmut biniyorsa bir çarpı atarım, öyle söyleyeyim size. Çünkü İzmir'de beraber çalıştığımız için kardeşimle olabildiğince beni 50 kilolara yazma, eğer şanslıysa yaz diyen bir kardeşimdi. Bu özel bilgiyi size vereyim. Özellikle inanmadığı sürece 50-51 kilolara kolay kolay binmez Mahmut. O yüzden yarın mutlak yazın derim. 1 numaralı Fatih'in Gülü. Şimdi Ya artık helal at mı deriz, nasıl deriz? Önde kaçıyor sürekli böyle. Evet, bu sefer bitiremez dediğiniz her yarışı bitirebilen bir isim. Formu yüksek. Musa Kemal Ceylan'la da ciddi bir uyum içerisinde. Her ne kadar ben stilini çok sevmesem de kardeşimizin. Yarın yarışı önde bir beyaz bayrak aynı yarışı yaparak bitirirse Kafkas Güzeli rahatsız etmeden benim için çok da sürpriz olmaz, onu söyleyeyim. 12 numaralı Superhead bir küve temsilcisi. Anne hattından da Montenket'i görüyoruz, kısrak babası. Ben yarın yine etkili koşmasını beklediğim diğer isimlerden ki işte 2 numaralı Tlos'u tek bırakıp diğer tarafı 1-4 geçip buraya biraz daha çok at yazabileceğimizi düşünüyorum en azından. Ve ben son olarak da 9 numaralı İstanbul Ateşi'nden ciddi güzel bir yarış beklediğimi söyleyeyim. Her ne kadar yine onun da uzun mesafeleri iyi olsa da uygun rakipler arasında iyi koşabileceğini düşündüğüm bir isim. Şimdi burada aslında bir isim daha var fakat bir türlü yarışlarında ben kanım ısınmamıştı. Bugün Gökhan Gökçe tercihi var. Onu sizlere bırakmakla beraber 4 numaralı Tatlı Bahar'ında belki 63 günlük ara sonrası çok daha iyi olduysa biraz araştırmak da gerekebilir. Ben çok tutmasam da yine yani Gökhan Gökçe gibi iyi bir jokeyin tercih etmesiyle bir çarpı da atılabilir diyorum. Özetleyecek olursak 7 Elika, 2 Dos Gardenias, 5 numaralı Mistonya, 13 numaralı Relax, 1 numaralı Fatih'in Gülü, 12 numaralı Superhead ve 9 numaralı İstanbul Ateşi benim tuttuğum isimler. Yani yaklaşık 21 dakika oldu. Sabredip izleyen ve yorumlarımıza kıymet gösteren dostlarım, büyüklerim, kardeşlerime hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bana katlandığınız için 20 dakika boyunca çok teşekkür ederim. Yarın Ankara tahminlerim WhatsApp grubumda olacak. Katılmak isteyen dostları bekleriz. 3 aylık 100 lira gibi uygun bir ücreti var. Bunu da neden yaptığımı en başında söyledim. Çünkü bu videolardan sonra gün özelinde o kadar çok profilime gelen mesajlar olmaya başladı ki bundan sebep bunu yapmaya başladım. Ve bunu yaparken de hakkını vererek yapmak istediğim için bu yola başvurduğumu söyledim. Yorumlarımıza, bilgilerimize güvenen dostlarımızı her zaman dediğim gibi bekleriz. Daha başarılı, daha faydalı olmak istiyoruz sizlere. Bir aksilik olmazsa Perşembe günü bir video yayınlamayı planlıyorum. Yani Perşembe koşuları için artık hangisi olur, hangisine denk geliriz ona bakacağız bültene göre. Doğu yarışlarına tahmin vermediğim için, diğerinde direkt WhatsApp'ta paylaştığım için Çarşamba günü de İstanbul olacak. Hepinize bol şanslar, keyifli seyirler diliyorum.
Çok fazla da uzatmayalım. 21 dakika oldu. Ki bu videoyu sizlere ulaştırırken olabildiğince kullanıcı dostu olarak videonun boyutunu küçülterek sizlere ulaştırıyorum. Hoşça kalın, bol şanslar. Güzel bir hafta olsun sizin için.